Evet arkadaşlar, şimdi de geometrik cisimlerle ilgili soru çözümlerimize başlayalım. Burada yanal yüzeyinin alanının formülünü vermiş bir silindirin. Diyor ki taban çapının uzunluğu yüksekliğine eşit olan dik dairesel silindir şeklindeki bir kutunun yanal yüzeyinin alanı üç yüz santimetre kareymiş. Bu kutunun içine yüzlerinden biri kutunun tabanına oturacak şekilde bir cisim yerleşecekmiş. Hangisi olamaz diyor. Şimdi önce benim burada şu verdiği bilgiye göre bulabileceğim şey ne arkadaşlar? Tabii ki yarıçapı. Hemen yapıyorum. iki pi r h eşittir üç yüzmüş. Pi'yi üç al demiş. altı çarpı r çarpı. Burada ne demişti? Taban uzunluğu yüksekliğine eşit. Dikkat ederseniz çapı diyor arkadaşlar. Yani iki tane R'yi eşitmiş H. O zaman H yerine de iki R yazmalıydım. Gördüğünüz gibi üç yüz eşit dediğimde on iki R kare eşittir üç yüz, R kare eşittir yirmi beş çıktı. Peki R ne çıkar arkadaşlar? Kök yirmi beş. Ben bunu kök yirmi beş olarak kalsın bu. beş olarak da alabilirdim ama işlem kolaylığı olsun diye böyle aldım. Yani kök yirmi beş aslında beş santimetreymiş. Bunun neyi? Yarıçapı beş. O zaman çapı ne olur? beş daha on, yani çapı da kök yüz. Bu da neyi? Çapı. Şimdi arkadaşlar diyor ki tabanına oturacak şekilde bir cisim yerleştirilecek diyor. Bakın yüksekliğiyle alakalı bir şey demiyor. Yani tabanına otursun yeter. Yani dışarıda da kalabilir. O yüzden yüksekliklerle işim yok. Eğer ben tabanı çember olan bir şeyin içine tabanı çember olan bir şeyi oturtacaksam bunların yarı çaplarını karşılaştırmam yeterli. Şimdi önce yapalım. A şıkkına bakalım. Bunun yarıçapı iki kök beş olduğu için kök yirmiye eşit değil midir bu? Evet. Peki kök yirmi kök yirmi beşten küçük mü? Küçük. O zaman şu A'daki cisim bunun içine tam oturur. Yani, e, içine tam oturtabilirsiniz. İki tane yoğurt kabı düşünün. Bir tanesi daha büyük, bir tanesi de küçükse o küçüğünü büyüğün içine oturtabilirsiniz. Aynı mantık. B'ye baktığımda yarıçapına bakıyorum. Kök içinde on sekiz olduğunu görüyorum. Bu da kök yirmi beşten küçük. O zaman bunu da oturtabilirim. C'ye geldiğimde şimdi eğer ben tabanı çember olan bir şeyin içine prizma şeklinde bir cisim koyacaksam da benim için önemli olan şunun şurası arkadaşlar. Şu köşegen uzunluğu, tamam mı? Yani bir yüzünün köşegen uzunluğu önemli. Onu da neyle kıyaslayacağım? Bunun köşegen uzunluğunu da bunun çapıyla kıyaslayacağım. Şimdi yapalım. sekize sekiz ise burası ne olur? sekiz kök iki olur. Peki sekiz kök iki neye eşit arkadaşlar? Kök yüz yirmi sekize. Kök yüz yirmi sekiz kök yüzden büyük mü? Büyük. Yani bunun çapına tam olarak oturamaz bu arkadaşlar. Bir tarafı havada kalır. O yüzden cevap Ceyhan olmalıydı. D'yi inceleyelim. E hocam bunun buradaki gördüğünüz gibi şu köşegen uzunluğu seksen bir artı otuz altıdan, yani bunun karesi seksen bir artı bunun karesi otuz altıdan yedi. Kök yüz on yedi oluyor. E kök yüz on yedi de kök yüzden büyük. O zaman bu da sığmaz. Tamam, bu bu şekilde sığmaz. Şöyle tabanını şöyle şöyle dik şekilde aldığımda ben bunu arkadaşlar şöyle dik şekilde, yani şurası altıya altı olduğunda bakın şurası ne olur? altı kök iki, bu da kök yetmiş ikiye eşit. O zaman bu dik şekilde buraya sığabilir. Zaten ne diyor?
Yüzlerinden biri diyor. İlla şıkta verilen şekilde koyulacak diye bir ifade yok. O yüzden cevabım Ceyhan olmalıydı. Şimdi soru küçük ve kısa gibi görünüyor ama çözüm biraz uzun. Burada pasta verilmiş arkadaşlar. Tahtadan yapılmış bunlar. Diyor ki bu yapının tabanı da dahil tüm yüzeyleri boyandığında yetmiş iki bin santimetre karelik alan boyanmış oluyor. En küçük tahtanın hacmini soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle benim bulmam gereken yerler neresi? Yani kafamı karıştıracak yerler şuralar değil mi? Şu üst yüzey arkası da var. Şu yüzey arkası da var. Bir de şurası. Bunların üçünün toplamını alacağım. Sonra şu bir, iki, üç yüzeylerinin toplamını alacağım. Bir de burada ne var? Tabanı da alacağım. Kırmızıyla taradığım yüzleri nasıl bulacağım? Bakın onu da şöyle bulacağım. En alttaki çemberim şu. Bunun bir içindeki bu. Üstten bakıyorum bu yapıya. Bunun bir içindeki de bu. Tamam mı? Şimdi benden nereyi istiyor? Benden diyor ki şu yüzü bul. Tamam. Sonra şu arada kalan yüzü bul. Tamam. Sonra bir de şu arada kalan yüzü bul. E arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu büyük çemberin tamamını taramış oldum. O zaman aslında benim şu, şu ve şu yüzeyimin toplamı alttaki en büyük çemberimin yüzeyinin alanıyla ne? Eşit birbirine. O zaman bunun yarıçapını bulacağım ve işlemlerimi yapacağım. Bunu anlattıktan sonra verileri bir yerine koyalım. Diyor ki her bir tahtanın taban yarıçapının uzunluğu bir üsttekinin iki katıdır. O zaman buraya ben bunun yarıçapını A dersem bunun yarıçapı iki A, bunun yarıçapı da dört A'ymış. Tamam. Sonra da diyor ki tahtaların yükseklikleri ise şu ortadakinin neyine eşit? Yarıçapına. Yani her birinin yüksekliği de neymiş? iki A imiş. O zaman en alttakinin alanını buluyorum. Alan formülüm neydi? Pi r kare. Pi nedir? üç. R nedir? dört A'nın karesinden on altı A kare çarpı üçten kırk sekiz A kare. Bunun neyi arkadaşlar? Şu üst yüzeyinin tamamı. E bir de bunun altı var. Artı kırk sekiz A kare daha var. Burası doksan altı A kare dedi. altı dediği taban demişti o. Şimdi neresi kaldı arkadaşlar? Ortadakinin yanal alanı lazım bana. O zaman yanal alan formülümüz neydi? iki pi r h. iki çarpı üç çarpı yarıçapı kaç ortadakinin iki A çarpı yüksekliği de iki A olduğundan yirmi dört A kare de bu. En üsttekine bakıyorum. En üstün yanal alanına bakıyorum. Bu da iki pi r h. Bu da iki çarpı üç çarpı A çarpı iki A'dan on iki A kare. Bir de ne var arkadaşlar? Benim en alttakinin neyi var? Yanal alanı var. Yanal alanını bulacağım. Bunun da iki pi r h olarak hesaplıyorum. iki çarpı üç çarpı yarıçapı dört A çarpı yüksekliği de iki A olan kırk sekiz A kare de buradan geldi. Peki bunların toplamı neymiş arkadaşlar? Bu yüzeylerin alanları toplamı. Bunların toplamı yüz seksen A karedir ve neye eşittir? yetmiş iki bine eşittir. Her tarafı neye bölüyorum? yüz seksene böldüğümde dört yüz çıkar. A neye eşit olur o zaman? yirmiye eşit olur.
Neyi soruyor bana? En üsttekinin hacmini. Hacim neydi? Pi r kare çarpı h. üç çarpı yarıçapı kaç arkadaşlar? A olduğu için yirmi olarak alıyorum. yirminin karesi dört yüz. Yüksekliğim ne arkadaşlar? yirmi çarpı ikiden kırk. O zaman cevabım kırk sekiz bin olan Ceyhan çıkmalıydı. Şimdi yine bir uzun çözümü olan, aslında e, uzunmuş gibi görünen ama böyle biraz düşününce hemen bulabileceğiniz bir soru tarzı. Burada hikaye anlatmış. Sonra demiş ki sekiz eş parçaya ayrıldıktan sonra tabanın on sekiz santimetre yukarısından hacmi yüz sekiz santimetre küp olan dört parça kesiliyormuş. Şimdi arkadaşlar dört parçanın hacmi yüz sekiz santimetre karesi, sekiz tanesinin kaç olur? iki katı olan iki yüz on altı santimetre küp olur. Öyle değil mi? Demek ki bunun şurasının tamamının hacmi, yani şurayı çizelim. Şurayı çiziyorum bakın. Silindirimizi çizelim. Şöyle hop. Buranın hacmi neymiş? iki yüz on altı santimetre küpmüş. Neyi? Hacmi. Şuraya da not alalım. Tamam. Ne diyor? dört motif. Bunu sonra boyamış ve bunları bu şekilde ne yapmış? Baskı yapmış. Kapladığı alansa iki yüz on altı santimetre kare olmuş bu dört motifin. Şimdi arkadaşlar şuradaki şu bir, iki, üç, dört tane getirip şu aralara koyduğumda bakın. Bu tamamen ne olmuş oldu? Tamamen bir dairenin alanı olmuş oldu. Öyle değil mi? O zaman bu ikisi bir daire eder. Bu ikisi de bir daire ederse burada iki tane dairenin neyi var arkadaşlar? Alanı var. Şimdi iki tane dairenin alanı neymiş? iki yüz on altı. Peki bir tane dairenin alanı nedir? E bu da yüz sekiz santimetre karedir. O zaman şu üst kısmının var ya, alanı neymiş? Alan, alanda yüz sekiz santimetre kareymiş. O zaman formüllerimi hemen uyguluyorum. Hacim neydi? Hacim yani iki yüz on altı pi r kare çarpı h'tı. Şu pi r kare demek zaten alan demek değil mi? Evet. E burası zaten yüz sekizmiş. iki yüz on altı bölü yüz sekiz ne yapar? H iki. Demek ki benim şu yüksekliğim neymiş arkadaşlar? iki santimetreymiş. Neyi soruyor? Tamamının hacmini soruyor. Hacim neydi? Pi r kare çarpı h'tı. E pi r kareyi zaten biliyorum ben burayı. Neydi? yüz sekizdi. yüz sekiz çarpı tamamı ne oldu? yirmi. Çarptığımda arkadaşlar ne olur? iki bin yüz altmış olan Adana cevabına ulaşmış olurum. Şimdi bir diğer soruya gelelim. Yarıçapların uzunlukları dört santimetre ve altı santimetre olan bal ve kaymak. Şimdi balın dörtmüş, bunun altıymış, bunun da dörtmüş, bunun da altıymış. Tamam. Diyor ki şurada önemli bir bilgi var. Kapların hacimleri ile fiyatları doğru orantılıymış. Tamam. Küçük balı otuz altı liraya almış. Bu kaç paraymış? otuz altı T L. Büyük kaymağı da on sekiz T L'ye almış. Bunu da on sekiz T L'ye aldıysa. Şunla şu A ile B'nin fiyatlarının toplamını soruyor. Arkadaşlar böyle eğer hacimleriyle orantılı diyorsa e, hacimlerini bulacağım ve orantı kuracağım. Bu kadar. Hacmini arkadaşlar bunun pi r kare çarpı h'tan, Şimdi karşılaştırma yaparken de arkadaşlar şöyle uygulama yapacağım. Şimdi ben bununla pi r kare h aldım ya. Bunda da pi r kare h alacağım. Karşılaştırmak için. Bunda da pi r kare h alacağım. Bunda da pi r kare h alacağım. Ve ben her birinde arkadaşlar her seferinde ne yapacağım? Her seferinde oran kuracağım. O zaman aynı olanları almama gerek yok. Anladınız mı? Aynı olanları almama gerek yok. E o zaman r kare dediği on altı olacak. Yani on altılık bir hacim diyelim. on altının bir katı. on altılık hacimde otuz altı liraysa şunun hacmi ne olur? otuz altılıkta kaç T L olur? Burası ne olur arkadaşlar? otuz altı çarpı otuz altı bölü on altıdan seksen bir olur. Yani bu kaç paraymış? Şurası seksen bir T L'ymiş. Bunu buldum. Aynı mantık, bakın R kare on altı, R kare otuz altı. Burada da otuz altısı on sekiz liraysa on altısı kaç T L'dir? Buradaki soru işareti ne çıkar arkadaşlar? sekiz T L çıkmalıydı. E, toplamını soruyor. seksen bir artı sekizden cevabım ne olur? seksen dokuz T L olan Bursa olmalıydı. Evet, başka sorularımıza geçelim. Bir bisküvi firması diyor dik dairesel silindir şeklinde bir kutuya aşağıda yarıçap ve yüksekliği verilen silindir şeklindeki çilekli bisküviden en fazla sekiz tane yerleştirmiştir. Tamam. Seçilen çilekli bisküvinin kutuya kırılmadan ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirildiği bilinmektedir. Hacmi diyor kaç santimetre küptür? Şimdi arkadaşlar bunun yarıçapı üç, bunun yarıçapı iki ise en fazla sekiz tane yerleştirilebiliyorsa. E bunun arkadaşlar genişliği kaç? bir buçuk. bir buçukta ben sekizi çarparsam neyi bulurum? Burada yerleştirilen çilekli bisküvi sayısını bulurum. Bu da kaç çıkar? on iki. Demek ki buraya kaç tane? on iki tane yerleştirilmiş. Tamam. Yüksekliği belli. Yarıçap belli. Pi r kare çarpı h'tan üç çarpı yarıçapın karesi dokuz çarpı yükseklik on iki, yirmi yedi çarpı on ikiden cevabım ne olur arkadaşlar? üç yüz yirmi dört santimetre küp, yani Adana olmalıydı. Bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi bazı silindirlerin açılımları verilmiş. Diyor ki pi sayısını üç kabul ederek yapılacak işlemlere göre hangi silindirin açılımı yanlış olur? Şimdi bu soruyu neden koydum arkadaşlar? Bu soruyu hani size ben bir şey göstermiştim. Demiştim ki şöyle size silindir verir. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya verdiğinde bu ifadede demiştim size şu uzun kenar boyunca katlanır. Eğer size şöyle bir ifade verseydi de şu kısa kenar boyunca katlanacaktı. İşte burada bunlara dikkat etmem gerekiyor. O zaman A şıkkını inceleyelim. Arkadaşlar bu hangi e, kenar boyunca katlanmış halı gibi? Bakın uzun kenar boyunca katlanmış değil mi? Bu tarafa doğru katlamış, sonra bunları kapatmış. Yani iki pi r sonucunun yirmi dört çıkması lazım. Bakalım doğru mu? iki çarpı üç çarpı yarıçap ikiden bunun cevabı on iki çıkar arkadaşlar. O zaman demek ki bu Adana şıkkı yanlış olur. Bunun açılımı bu şekilde değil. Yani şu kulakçıkları aslında şu tarafa koysaydı doğru olacaktı. Ama yanlış yerde olduğu için olmadı. Şimdi bir de olan şıkkı inceleyelim. Bakalım nasıl, ne demek istiyormuşum. Bakın kulakçıklar yan tarafta olduğu için Bu hangi kenar boyunca katlanır böyle halı gibi? Tabii ki kısa kenar boyunca. O zaman iki pi r neye eşit olmalı? altıya. Bakalım eşit mi? iki çarpı üç çarpı yarıçapı birden. Evet, altıya eşit. O zaman bu olurdu. Diğer şıkları yaptığınızda da olduğunu göreceksiniz. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Burada diyor ki yukarıda verilen bir üçgen dik prizmanın açılımıymış. Tamam. A B C D yerine gelecek olan sayılarla ilgili işaretler yapmışlar. E, işlemlere göre de doğru ya da yanlış. Şimdi önce burada bulmam gereken ne? Bakın arkadaşlar, şurası dört ise ben ne demiştim? Bu bunun üzerinde kapandığı için A da dörttür. E, üç, dört, beş üçgen oldu. B de üçtür dedik. E, zaten şu karşılıklı kenar olduğu için şurası neye eşittir? C de on ikiye eşittir. Şuradaki uzun olan beş santimetrede şu D'ye, yani D de eşittir beş olmalıydı. Şimdi işlemleri, işlemlerimizi yapalım. A eksi B, A eksi B bir çıkar. bir artı C dediği on iki, on üç çıkar. Bu doğru mu? Doğru. C dediği ne arkadaşlar? C dediği on iki. on iki bölü şunu yapıyorum. B artı D. B artı D sonucu kaç? sekiz. on iki bölü sekiz üzeri A dediği ne arkadaşlar? dört. Hemen sadeleştirdim. dörde böl. Zaten bu küsuratlı bir şey çıkar. Bu yanlış. Yani rasyonel çıkar. Bu yanlış. A çarpı B çarpı D. A dediği dört çarpı üç çarpı D dediği de beş. Kök içinde on iki kere beş altmış. altmış kök dışına altı olarak çıkmaz. Bu da yanlış. O zaman doğru, yanlış, yanlış olan Bursa seçeneği olmalıydı. Bir başka sorumuza bakalım. Diyor ki pasta yapmış bir adam, Sadi Usta. Yüksekliği yirmi santimetreymiş bu san-, şeyin. Ve kalınlıkları ihmal edilen dokuz tane özdeş pasta süsünü aralarındaki mesafe birer santimetre olacak şekilde tam olarak dizebiliyormuş. Bunun neyine? Üst kısmının kenarlarını arkadaşlar. Tamam. Bu pastanın hacmini soruyor. Şimdi gerçekten tam milli eğitim mantığında sorulabilecek bir soru. Burada yapılan en çok hatayı söyleyeyim size. Burada yapılan en büyük hata şu. dokuz tane diziyorsa sekiz tane boşluk vardır. O yüzden buranın çevresi sekiz santimetredir diyor. Arkadaşlar o dediğiniz sizin doğrusal bir yol boyunca olur. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane süs koysaydım kaç tane boşluk olacaktı? bir, iki, üç, dört, beş. Ama bu doğrusal olduğu için peki ben aynı şeyi çember için yapayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane koydum. Kaç tane boşluk oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman çemberde ne kadar boşluk varsa o kadar da malzeme koymuş demektir. Çünkü bunun başlangıcı ve sonu belli değil. Başlangıç bu mu? Başlangıç bu mu? Başlangıç bu mu? Belli olmadığı için kaç tane ise o kadar. E dokuz tane pasta süsü aralarındaki mesela birer santimetre ise bunun çevresi yani iki pi r neye eşittir? dokuza eşittir. Hemen yapıyorum. iki çarpı üç çarpı yarıçapını bilmiyorum eşittir dokuz. R eşittir dokuz bölü altıdan R eşittir bir buçuk. Yarıçapı bir buçuk çıktı. Hacmini soruyor. Pi r kare çarpı h'tan üç çarpı bir buçuğun karesi değil de şöyle ben üç bölü ikinin karesi olan dokuz bölü dört çarpı h nedir? yirmidir. Yaptığımda şurası beş, kırk beş çarpı üçten yüz otuz beş santimetre küp olan Bursa'yı bulmalıydım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir soru daha. Bu iki soru, son önceki çözüm soru ve bu soru bana ait soru. Şimdi renkleri dışında özdeş olan dikdörtgenler prizma şeklindeki mavi ve sarı plakaların kalınlıkları birer desimetreymiş. Tamam. Uzunlukları da beşer desimetreymiş. Tamam. Yukarıdaki birbirine dik ve kenarları çakışacak biçimde yapıştırılmış. Son durumda oluşan yapının A ve B noktaları arasındaki mesafe kök on üçmüş. Bakın burası kök on üç desimetreymiş. Buna göre herhangi birinin yüzey alanları toplamını soruyor. Yüzey alanları toplamı için bana şu uzunluk lazım. Peki ben bu uzunluğu nereden bulacağım? Bakın şu uzunluk var ya, şu uzunluk dediğini arkadaşlar A olsun, bilmiyorum. Peki o A ise bu uzunluğun tamamı da şurası da A ise ve burada da bir santimlik gördüğünüz gibi bir eklenti yeri var. O zaman burası ne olur? A eksi bir olur. İşte Pisagor, burası dik kesiştiği için Pisagor uygulayacağım. Kök on üçün karesi on üç eşittir A kare artı A eksi birin karesi nedir? A kare eksi iki A artı birdir. on üç, şu biri de bu tarafa atalım. on iki neye eşittir? iki A kare eksi iki A. Her tarafı ikiye bölelim. A eşittir A kare eksi A. altı eşittir A parantezinde A eksi bir. Şimdi peş peşe iki sayının çarpımı altı olacakmış. E bunlar üç ile iki arkadaşlar. O zaman A üç olduğunda burası da iki olur ve altı olur. Evet, o zaman A'yı bulduk. A neymiş? üçmüş. Yani şu uzunluk üçmüş arkadaşlar. Yüzey alanları toplamı dediğini bakın. Önce şu alanı bulduğumda nedir bu alan? üç çarpı beştir. Peki bundan bir arkada olduğu için iki tane. E şuraya baktığımda şuranın alanı bir çarpı beş olduğundan ve iki tane olduğundan işte budur. Peki şu üstün alanı nedir? bir çarpı üçten iki tane olduğundan bununla böyle yazdım. Yaptığımda arkadaşlar şurası otuz, şurası on, şurası altı, topladığımda cevabın kırk altı olan Adana olduğunu buldum. Yine bana ait olan bir soruya geçelim. Taban merkezleri aynı hizada olacak şekilde bu iki şekil birleştiriliyor. Önce bu şekil birleştirilmeden önce şu yükseklikleri ben ne yapayım arkadaşlar? Bir bulayım. Nasıl bulacağım? Bakın yarıçapı bunun ne arkadaşlar? Bunun yarıçapı yedi. Peki bunun yarıçapı kaç? Bunun yarıçapı da sekiz. Bakın arkadaşlar bu konuyu kapattığımda şöyle bir dik üçgen olacak. Öyle değil mi? Evet. Şimdi bu dik üçgenin şurası yedi, şurası yirmi beş ise buraya ne kalır? Bakın özel üçgenleri bilin demiştim. yedi, yirmi dört, yirmi beş. O zaman bunun yüksekliği yirmi dörttür. Aynı mantık. Bunun da burası sekiz, burası on yedi ise ve bu dikse sekiz, on beş, on yedi. Burası da on beş. Hemen şuradaki neyi çiziyorum? Uzaklığı çiziyorum. Çünkü bana neyi soruyor arkadaşlar? Tepe noktası, yani şurayla şura arasındaki uzaklığı sordu. Tabanım ne? on beş. Çünkü yedi artı sekiz on beş. Şuradaki mesafenin yirmi dört eksi on beşten dokuz. dokuz, on beş. Hemen on yedi diye atlamayın. Bu işlemleri şöyle yapacağız. Şurası A ise A kare eşittir dokuzun karesi artı, artı on beşin karesi. A kare eşittir seksen bir artı iki yüz yirmi beş. A kare eşittir üç yüz altı. A eşittir kök üç yüz altı. Bu kök üç yüz altıda üç kök otuz dört olan Ceyhan şıkkını eşittir demeliydim. Arkadaşlar soru çözümlerimizin de sonuna geldik. Tüm L G S sekizinci sınıfa ait bütün konuları bitirdik.
İnşallah hayatınızda istediğiniz yerlere gelirsiniz ama önce her şeyin hayırlısını dileyin. Önce insan olmayı, adaletli olmayı ve merhametli olmayı öğrenin. Ondan sonra iyi bir üniversiteli ve iyi bir meslek sahibi insan olun. Mesleğiniz kişiliğiniz demek değildir. Bunu asla unutmayın. Mücadeleci olun. Asla bırakmayın. Hepinize inanıyorum. İnşallah çok güzel yerlerde göreceğim sizleri. Bu kursu aldığınız için de ayrıca sizlere ve ailenize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.